Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün internet üzerinden N11 üzerinden almış olduğumuz bir ürünü tanıtacağız sizlere. Malum ülkemizin ve bütün dünyanın geçtiği zor bir durumdan dolayı evde kalmak zorundayız bir süre ve bu durumdan dolayı da kendimize bir şekilde meşgaleler bulmaya çalışıyoruz. Biz de böyle bir ürün alarak hem spor yapmış olalım hem de bir şekilde vakit geçirelim diye düşündük. Sizlerle birlikte şimdi ürünü inceleyeceğiz. Ürünün fiyatı 64 lira gibi bir şeydi. Günün fırsatı olarak aldık biz ama normalde de zaten çok fazla yüksek fiyatlı bir ürün değil. 75 lira civarına falan bulabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz hep birlikte ürünün kurulumunu inceleyelim. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtelim. Paketin içerisinde gördüğünüz gibi böyle bir masa tenisi filesi, 2 adet raket, 3 tane de pimpon topu mevcut. Raketler kaliteli olmasa da ev içinde gayet iş görecek türden raketler. Arkadaşlar şimdi fileyi açacağız, kutusunu. Bu sırada ben de size paket içeriğinden bahsedeyim. 2 adet masa tenisi raketi, 1 adet açılır kapanır mekanizmalı, her masaya uyumlu masa tenisi filesi, 3 adet masa tenisi pimpon topu. Filenin maksimum genişliği 170 santim oluyormuş arkadaşlar. Yüksekliği 14 santim, ayak yüksekliği de 19 santimmiş. Masaya takılan ayakların kelepçe yüksekliği 5-5,5 santim arasına kadar açılabilmektedir diyor. Bu şekilde bilgiler var. Biz de şimdi masaya monte edeceğiz bakalım.
Arkadaşlar filemizi açıyoruz.
İki renk seçeneği mevcuttu. Bize kırmızı olandan gelmiş. Mavi istiyorduk ama olsun. Problem değil.
Gördüğünüz gibi her masaya uyumlu arkadaşlar. Şu şekilde gayet de bakın arkadaşlar,
Gayet kullanışlı duruyor filesi.
gayet evet, kullanışlı, pratik. Şimdi masamıza monte edelim.
Tekrar geri dönelim.
Arkadaşlar filemizi deneyelim. Masamızın kenarına şu şekilde oturtturuyoruz bir tarafına.
Yani alt kısmını aşağı doğru açtığımızda zaten kolaylıkla takmış oluyoruz. Bu şekilde gösterelim.
Yine bu tarafında şu şekilde oturttuk.
Araya sıkıştırarak bu şekilde takmış oluyoruz.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biz eşimle az önce oynadık, test ettik ve gayet beğendik. Bu fiyata alınabilecek makul bir ürün olduğunu düşünüyoruz. İzlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.